Girdiği cezaevinde hayranlarından gelen mektuplarla hayat bulan Deniz Seki, yeni çıkan bir mizah dergisine yılbaşı akşamını nasıl geçirdiğini yazdı. Yeni yılda Cik dedikleri ağacı süsleyen şarkıcı bu ağaca neden Cik adını verdiklerini açıkladı. Cik'in açılımı Ceza İnfaz Kurumu ağacıymış.
İyisin tabii. Sen söyleyen ben dinleyen rahat tabii.
İnsan umudunu kaybetmemek için yoktan var edip yeni yıla özgü bir şeyler yapmak istiyor diyen Deniz Seki'nin yılbaşı ağacı malzemeleri biraz farklı. Deniz Seki'nin yılbaşı ağacı malzemeleri ise şöyle: yoğurt kovası, peynir kutusu, pet şişe, şişe kapağı, renkli kağıtlar, renkli çoraplar, penye tişörtler ve yastık elyafları.
Evet, Deniz Seki'nin şu cümleleri çok etkileyici. Öyle bir çizgideyim ki şu an anlatsam bir türlü, sussam daha iyi olur durumdayım. Koğuşların duvarları rutubetten yemyeşil, virane, biraz iç sıkıcı durumda anlayacağınız. Buradaki ruh hali böyle ama yine de insan umudunu kırmamak için, kendini iyi hissetmek için yoktan var edip yeni yıla özgü bir şeyler yapmak istiyor. Misal yılbaşı ağacı gibi hiçbir yerde bulamayacağınız yılbaşı ağacı. Adı Yeni Yıl Cik. Cik derken Ceza İnfaz Kurumu'nun kısaltılmışı ağacı.
Ya. Hmm.
Hiçbir malzemesi yok, içeri sokma olanağı da yok. Biz de yaratırız demiş Deniz Seki.
Ama zaten evet, zaten yaratıcı olduğu sadece cezaevinde değil, dışarıdayken de ya da hala içeriden bekliyoruz kendisinden.
Bravo Deniz Seki'ye. Tabii.
O güzelim şarkıları imza atabildiğine göre neler yapar?
Ne şarkılar. Yalnız bakar mısın cik ağacı malzemelerine?
Ya.
Büyük yoğurt kovası, büyük peynir kutusu, e, süpürge sopası, bir sürü pet su şişesi, şişe kapağı, renkli kağıtlar, sigara paketleri, renkli parlak kağıtlar, renkli çoraplar, eski renkli penyeler, cips poşetlerinin parlak kısmı, yastık elyaflar.
İşte hep böyle bir şöyle var, evet, şöyle bir şey vardır ya, hayata güzel tarafından bak, zorluklardan güzellik çıkar.
Çok merak ettim bu ağacı ben. Evet.
Bu böyle çok beylik, çok klişe, ıy lafları gibi gelebilir ama bunun karşılığını bulmuş şeklidir Deniz Seki'nin orada yaşadıkları.
Evet.
Ben de geçenlerde bir arkadaşına sordum, nasıl dekore etti o küçücük koğuşu?
Hmm.
Müge dedi yüz tane kitabı oldu dedi, küçük bir kütüphane yaptı dedi. Hem arkadaşlarına veriyor dedi, hem kendisi okuyor dedi. Şu an dedim hangi kitabı okuyor? Söyledi ama şimdi kitabı söyleriz, kızın durumunu başka yerlere çekerler, onun için kitabı da söylemeyelim ama ilk yaptığı iş kütüphane olmuş.
Cezaevini verimhaneye çevirdi gerçekten.
Verihaneye çevirdi, evet.
Evet, e, radyocu, ünlü radyocu Duygu Özkan çok güzel bir kampanyaya imza attı Deniz Seki ile ilgili. Deniz Seki'nin liste başı olan şarkısı İyisin Tabii ki ünlü isimlere söyletti, izleyelim.
İyisin tabii.
Minik tabii.
Sen söyle. Ya aşkım susana ya. Video çekiyorum dur. Neydi? Ya unuttum ya. Seni seviyoruz.
Şimdi bir yokmuşum ne güzel değil mi? Mehtap gibi iyisin tabii. Seni seviyoruz. Çok.
İyisin tabii.
Minik tabii.
Sen söyle. Ya aşkım susana ya. Video çekiyorum dur. Neydi? Ya unuttum ya. Seni seviyoruz.
Şimdi bir yokmuşum ne güzel değil mi? Mehtap gibi iyisin tabii. Seni seviyoruz. Çok.
Hadi biz de söyle, beraber söyleyelim.
Ben de söylemek istiyorum. Hadi beraber. İyisin tabii, sen söyle hem ben dinleyen rahat tabii.
İyisin tabii. Nerede? Söyle de ben dinleyen rahat tabii.
Bir varmışım bir yokmuşum ne güzel değil mi?
Ne güzel değil mi? Mehtap gibi.
Mehtap gibi.
Deniz'e selam olsun.
Denize selam olsun.
Bütün koğuş arkadaşlarına da sevgiler olsun.
Evet.
Onlara da moralli, güzel, sağlıklı bir yıl olsun.
Evet.
Çünkü hani biz burada ufak tefek şeylerden şikayet ediyoruz ama esas şikayet, esas dert orada biliyoruz, onu da biliyoruz.